Çağ Akarken Podcast'ın ikinci bölümünden herkese merhaba. Bugünkü bölümümüzde yakın zamandaki gelişmeleri ele alarak mülteciler, göç, sığınmacılar üzerine bir bölüm kaydetmek istedik. Yani bugünkü konumuz mülteciler özelinde olacak ve genel olarak da vatandaşlık, mülteci hakları, mültecilerin yaşadıkları şartlar, kampların şartları gibi konulara değineceğiz. Neden bu konuyu seçtik? Çünkü mülteci sorunu gerçekten şu an gündemimizde olan en önemli sorunlardan biri. Bu yalnızca Türkiye için de değil, dünya genelinde çok önemli bir sorun. Göç de aynı şekilde. Çünkü dünyada gerçekten büyük bir miktarda nüfus göçmen.
Mülteci sorunundan bahsediyoruz ama bunu açmak da gerekiyor sanırım. Mülteci sorunu derken burada tabii ki biz her kavramı insanlar nasıl kullanıyor gibi ele alıp açmayacağız. Ama en azından buna bizim yaklaşımımızı belki anlatmak için iyi bir başlangıç olabilir. Mülteci sorunu insanların konfor alanlarına mültecilerin verdiği zarar olarak anlaşıldığını görüyorum halk arasında. Ve biz bu yolda en azından ilerlemeyeceğiz bu sohbet içinde. Belki bunu da açıklığa kavuşturmak başta iyi olabilir diye düşündüm. Peki nedir bu sorun?
Nedir bu sorun? Ondan önce mülteci nedir'e mi bir baksak diye düşündüm. Ne dersin? Çünkü uluslararası anlaşmalar tarafından sınırı belirlenmiş aslında ama belirlenmiş olmasına rağmen yine de mülteciler o uluslararası anlaşmalarca onlara verilen haklardan yine de yararlanamıyorlar. O yüzden bu aslında sınırı çok da belli olmayan kavramdan bahsetmek iyi olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Çünkü mültecilik aslında hukuki bir statü. Ama bunun uygulanma alanı çok fazla değişiyor ülkelerden ülkelere. Bunun dışında tabii bu statüye giren veya girmeyen insanlar var. Bu statü maalesef ki herkesi aslında kapsamıyor, Türkiye için özellikle. Ama bunun için işte nasıl bir statü olduğunu anlatmakta fayda var sanırım.
Hı hı.
1951 Cenevre Sözleşmesi'ne 1967 yılındaki protokolle beraber biraz kısaltarak şu şekilde söyleyebilirim. Çeşitli sebeplerden dolayı zulme uğrayacağından haklı sebeplerle korktuğu için vatandaşı olduğu ülkenin dışında bulunan, oraya dönemeyen veya söz konusu korku nedeniyle dönmek istemeyen her kişi mültecidir bu protokole göre. Şimdi bu protokole imza atan ülkeler için her kişi bu tanıma uyan mülteci olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Ancak Türkiye protokole çekince koyarak kabul ediyor. Ve bu noktada da aslında bizim için sadece Avrupa'dan gelen kişiler mülteci statüsündeyken diğerleri sığınmacı statüsünde kalıyorlar. Şimdi ilk önce böyle bir sıkıntı var. Yani geçici sığınmacı olarak şu an Türkiye'de ikamet ediyor buraya gelen Afganlar, Suriyeliler. Bu Onların bazı haklara sahip olamamasına sebep oluyor her şeyden önce. Yani bu bir sorun öncelikle. Çünkü hukuki olarak mülteci statüsünde değiller ki olmaları gerekirken.
Şimdi evet, senin dediğin gibi uluslararası anlaşmalar mülteciyi tanımlıyor ve mültecilere verilmesi gereken hakları da tanımlıyor. Ve bu haklar da aslında gittikleri ülkeye, yani sığındıkları ülkeye mültecilerin oradaki vatandaşlarla aynı haklara sahip olmasını öngörüyor. Fakat bu kağıt üzerinde kalıyor. Her ne kadar bu konuda çok fazla fonlar olsa da, ülkeler buna gerçekten önemli bütçeler ayırsa da yine de kampların şartları, insanların daha sonrasındaki adaptasyon süreçleri, çocukların eğitim alması, çalışma hakkı vesaire vesaire bu gibi pek çok konuda, yani aslında çok temel ve insanca yaşayabilmek açısından önemli olan konularda vatandaşlarla aynı haklara sahip olmuyorlar. Yani olmadıklarını görüyoruz daha doğrusu. Neden böyle olduğunu aslında biraz konuşmak gerekiyor. Buradaki en önemli detay şu: bu gelen insanlar hangi ülkeden olduğu çok önemli değil. Afganistan olabilir, Suriye olabilir, Ukrayna olabilir güncel olarak. Bu insanların aslında o ülkenin vatandaşı olmayışı. Yani insan olarak değil de vatandaş olarak bunu değerlendiriyor oluşumuz ve insan haklarının bir noktada vatandaş hakları olması gibi bir soruna çıkıyor gibi bir yorum yapabiliriz sanki.
Şimdi bu bahsettiğin şeylerden zaten Hannah Arendt çok güzel bir şekilde söz ediyor. İnsan haklarından değil, vatandaşlık haklarından söz edebildiğimizden. Ki kendisi de zaten bir mülteci olarak bunları deneyimlemiş bir insan. Ve bunların içindeki tüm sıkıntıları, tüm ikiyüzlülükleri görmüş ve bizlere de hani aktarmış biri. Keza hani Agamben de daha sonrasında Hannah Arendt'in söylemlerini daha da genişletmiş ki o da gerçekten konularla ilgili okumaya değer bir düşünür. Birçok konuyla ilgili de aslında, yani biz tabii burada çok uzun tutamayacağımız için bunu sınırlı olarak bahsedebileceğiz. Ben ilgilenenlerin de bakmasını öneririm. Şimdi bu insan hakları ile ilgili insan tanımının içinde bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Tabii bu düşüncenin de kökenleri var aslında ki Badiou hayatı ölüm ve sefalet üzerinden değerlendirmesini eleştiriyor insan haklarının. Çünkü insan böylece biyolojik bir türe indirgeniyor. Şu konuda da burada bir sıkıntı olduğundan bahsediyor. Şimdi biz kötüyü tanımlıyoruz insan hakları üzerinden de ve hani bu kötü iyiden türüyor. Yani bizim iyi tanımımız üzerinden bir kötü oluşuyor ister istemez. Bu durumda şöyle bir sıkıntı da doğuyor. Kökten olacak bir değişim kötü olarak tanımlanacak. Çünkü iyinin karşısında ele alınacak. İyi ve kötü üzerinden, bu evrensel insan üzerinden değerlendirmenin kendi içinde sıkıntılı Bir durumu da var. Oraya kaçtığımız bir nokta da var. Çünkü 20. yüzyılın aşırılıklarını gördükten sonra evrensel insan bizim bir noktada sarıldığımız bir terim oluyor. Kendi temel ihtiyaçlarımızı ve yaşamımızı güvence altına aldığımızı düşünüyoruz. Ama bunları güvence altına alırken nelerden vazgeçtiğimizi de bilmek gerekiyor. Sadece biyolojik bir tür müyüz? Böyleysek eğer bunun sıkıntıları ne? Bunu Foucault biyopolitika ile beraber daha da ileri götürüyor ve zaten modern sistemin yaşam üzerinde, biyolojik varlık üzerinde, onun üretimindeki öneminden dolayı olumlandığı bir iktidar çeşidi olduğundan bahsediyor. Bunun zaten etkilerini pandemiyle beraber çok fazla gördük. Pandemi bize bu konudaki tüm sorunları açık bir şekilde serimledi. Buradan Agamben'e dönersek, Agamben pandeminin başlarında iktidarın bizim üzerindeki etkisini istisna yaratarak kullandığından bahsetmişti. Bu istisna durumları maalesef ki bitmiyor. Egemenin olağanüstü hal ve istisna yaratabilmesi durumunu zaten karşılıktan alıyor Agamben ve bu istisnalar hiç bitmiyor. Biz böylece onun kutsal insan dediği öldürülebilen insana dönüşüyoruz. Kutsal insan nedir? Bu kutsal insan Nazilerin kamplara gönderdiği insandır. Bu insan toplumdan dışlanmış, toplumsal bir hakkı, kamusal bir hakkı olmayan ve istenildiği zaman öldürülebilen insandır. Agamben bunu tabii ileri götürüyor ve hepimiz aslında kutsal insan olma potansiyeline sahibiz. Çünkü modern iktidar aslında istisnaları yaratabilir. Şu anda da örneğin yaratılmış bir istisna, olağanüstü bir durum var ortada. Nedir? Pandemi. Ve buna karşı bir önlem alındı. Bunun mantığını her ne kadar biz sorgulasak da 12'den sonra müzik yasağı gibi. Şimdi ne oldu? Bu istisna devam ediyor. Çünkü biz bu hakkı bir noktada egemene vermiş durumdayız. Tabii bu verilen bir şey bizden yana verildi mi? Bu kısım çok üstünkörü söylenmiş bir <laughs> sinirle söylenmiş bir
Evet. <laughs> Biz bunun hakkında yine bir bölüm yapalım bu arada.
yaklaşım ama
Ama ben biraz daha konuya doğru çekeyim. Yine senin bıraktığın yerden alacağım. Birinci Dünya Savaşı'nın sonrası ve İkinci Dünya Savaşı'na giden ortam ve İkinci Dünya Savaşı'nda tabii Almanya'nın bu Nazi kamplarında yaptıkları ve Yahudilerin mülteci durumuna düşmesi gibi şeylerden bahsedebiliriz. Bu istisna durumları bugün de var. Dediğimiz gibi Türkiye mültecilik konusunda çekince koydu. Evet. Fakat realitede daha başka bir durum var. Milyonlarca Suriyeli var ülkemizde ya da işte tam sayısını aslında bilmiyorum ne kadar Afgan vatandaşı insan var ama yani önemli bir sayıda olduğuna eminim. Aynı şekilde Avrupa'ya giden mülteciler, göçmenler, uluslararası anlaşmalar bu insanları mülteci olarak kabul etmeyi gerektirirken çok da aslında karikatürize bir şekilde, ki bundan bahsedeceğiz bir iki filmi refere ederek, garip bir şekilde asla dönülemeyecek şehirlere, asla dönülemeyecek ülkelere, örneğin Avrupa ülkeleri bir bireye senin ülkende artık bir sorun yok ve sen oraya dönebilirsin. Bu yüzden seni mülteci statüsüne almıyoruz diyebiliyor. Bunu aslında diyememesi gerekiyor uluslararası anlaşmalara göre. Çünkü alenen dönülemeyecek bir yer, hala çatışmaların olduğu bir yer, Suriye olabilir, Afganistan olabilir. Bir şekilde o insanları geri göndermeye yönelik kararlar alınabiliyor ya da o insanların hakları konusunda, o insanların eğitimi, yaşayacakları yerler, kamplar vesaire vesaire bu konularda çeşitli kararlar alınabiliyor. Bunlar ne kadar insan haklarına uygun ya da bunlar ne kadar uluslararası anlaşmalara uygun tartışılır ve ülkeler bunları olağanüstü hal kapsamında ele alıyorlar bir noktadan. Senin de dediğin gibi.
Umudun öteki yüzünü refere ettin bu konuşmanda benim anladığım kadarıyla. En azından benim aklıma o Aki Kaurismäki'nin de biraz karikatürize ettiğini görüyoruz.
Evet, aklıma ilk o geldi.
Bu filmi de ben öneriyorum herkese. O sahne de bence oldukça etkileyici. Çünkü mültecilik başvurusunda bulunan birini, bir Suriyeli'yi, Halep'te sorun olmadığını Dışişleri Bakanlığı karar verdi. Şu anda hani gayet güvenli, gidebilirsiniz. Bu yüzden hani mültecilik başvurunuz kabul edilmeyecek. Önce sizi Türkiye'ye göndereceğiz. Türkiye'den de sizi Suriye'ye bırakacaklar gibi bir karşılık alınıyor. Ve bu arada temyiz edilemeyeceği de söyleniyor kararın. Gerçekte bakıldığında şunu da görüyoruz. Kişi evi bombalandığı için ve geriye hiçbir şey kalmadığı için, kız kardeşi ve kendisi dışında sevdiği herkesi de kaybettiği için Suriye'den gitmeye karar veriyor. Biz şunu da biliyoruz ki Halep'te eski Halep'in %30'u tamamen yok oldu. Ve bu sadece tamamen yok olan kısım.
Evet.
Sıkıntı şu aslında ki ben bu konuya da biraz değinmek istiyorum. İnsanların şu söylemine, evlerine gitsinler artık savaş bitti. Ev mi var ortada gidilebilecek? Şunun üzerine konuşabiliriz bence. Ev nedir? Bu evlerine dönsünlerden kastedilen şey ne ve buradaki sakınca ne? Flee diye son dönemlerde çıkan yarı animasyon, yarı belgesel bir film de var. O film de bizi çok etkiledi. Filmin açılış sahnesini hatırlarsın zaten Sibel. Ev senin için ne demek diye soruyordu. Bu çok önemli bir soru bence. Ev bizim için ne demek?
Evet, senin de başta verdiğin örnek gibi benim de yani aklıma ilk gelen Umudun Öteki Yüzü filmiydi. Flee ve Umudun Öteki Yüzü zaten yani beni de çok etkiledi. Dediğin gibi adama şehrinde bir sorun olmadığı ve oraya gidebileceği söyleniyor. Daha sonrasında akşam işte ana karakter mültecilerin olduğu o binaya geri gittiğinde televizyonda bir haber çıkıyor. O haberde de tam da işte adamın şehrinde yani Halep'te bir hastanenin bombalandığı haberi çıkıyor. Ve aslında hükümet o şehrin güvenli olduğunu söylüyordu. Yani oraya dönebileceğini söylüyordu. Ama güvenli değil. Çünkü hala bir yerler bombalanabiliyor ve hastane olduğu çok belli olan bir yer bombalanıyorsa alelade evler, sokaklar çok daha rahat bombalanabilir. Ve dediğin gibi çok enteresan bir algı var. Yani savaş bitti ki bitmedi öncelikle. Yani bu da yanlış bir algı. Ve bu insanlar evlerine, tırnak içinde söylüyorum, geri dönebilirler. Yani şimdi hangi ev? Bütün şehri yok edilmiş bir insanın, yani ev dediğimiz orada ne oluyor? Ülkenin sınırları mı? Yani o ülkeden içeri girdiği anda evinde mi olmuş oluyor? Yani güvende mi olmuş oluyor?
Başını sokabileceği bir çatısı yok. Onu geçtim, temel ihtiyaçlarını karşılayamayabilir, hastaneye ulaşamayabilir, markete ulaşamayabilir, eğitim göremeyebilir. Bu insanın nereye dönmesi bekleniyor? Bunu ben de çok algılayamıyorum ve çok da ikiyüzlü geliyor bu düşünce, bu argüman ve biraz da sıcak evlerinde gelen bir argüman.
Zaten ne kadar keyfi uygulandığını da görüyoruz bu 67 protokolünün mülteci tanımının. Çünkü bir de ortada geri göndermeme ilkesi de var. Pratikte bunlar hiç göründüğü gibi mükemmel işlemiyor. Ki tabii Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne çokça taşınıyor bu tarz davalar. Ama bunların hepsinde de karar mülteciliğe başvuran kişiyle ilgili hani olumlu yönde de olmuyor. Örneğin bir dava var, Jens Söring diye. Alman vatandaşı olan bir kişinin Amerika Birleşik Devletleri'nde cinayetten ötürü idam cezası alıyor Söring ve Birleşik Krallığa kaçıyor bu süreçte. Ama Birleşik Krallığı ABD'ye geri göndermemesi gerekiyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ne geri dönmesinin kendisi için tehlikeli bir durum olduğundan ötürü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına göre geri gönderilmiyor. Ancak bir de Cruz Varas davası var. Bu da 91 yılında olan bir dava. Şili'de yaşadığı işkenceleri delil göstererek İsveç'ten sığınma talep ediyor. Ancak İsveç son yıllarda Şili'de işkencelerin yaşanmadığını öne sürerek bu talebi reddediyor. Yani çok da farklı değil aslında bizim bu filmde gördüğümüz şeyle bu yaşananlar.
Şimdi anladığım kadarıyla katil olduğu kanıtlanmış biri geri gönderilmiyor fakat işkenceye uğrayan biri geri mi gönderiliyor?
Hakimin kararı katil olduğu yönünde. Davanın da çok içeriğini bilmiyorum ama biraz hani orada karışık durumlar da var sanırım.
Anladım.
Çünkü bunları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde öne sürüyor. Zaten burada hani ikircikli durumlar da söz konusu gördüğümüz kadarıyla. İlkelerin çok düzgün bir şekilde uygulanmadığını görüyoruz. Avrupa'nın bu mülteci tanımının bu kadar geniş olmasına rağmen, ki Avrupa demeyeyim buna, bu sözleşmeyi kabul eden tüm ülkelerin diyeyim, geniş mülteci tanımının içinde güya iyi niyetli diyebileceğimiz bir politikalarının olduğunu görüyoruz. Ancak sınırlar açıldığında Edirne'de olan olayları da bir yandan görüyoruz. İnsanların yine orada yaşadığı sorunları da görüyoruz. Çünkü insanlar mülteci statüsündeyken birçok hakka sahip. Ki sırf bu yüzden de değil. İnsan hakları bildirgesine göre sırf insan olduğumuzdan ötürü birçok hakka zaten sahibiz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne göre birçok hakka insan olarak sahibiz. Ama gel gör ki bunlar öyle yazılı olarak öyle duruyor ve biz de bunları
Şimdi ama çünkü hangi insan? O da önemli. Bu insanın ten rengi nedir, milliyeti nedir, dini nedir?
hangi insan?
Bunlar çok önemli. Yani lütfen bunları atlamayalım. O yüzden bazıları daha insan.
George Orwell gerçekten güzel bir noktaya değinmiş zamanında. Hepimiz eşit, bazılarımız daha eşit gibi görünüyor.
Kesinlikle. Bazılarımız kesinlikle daha eşit. <laughs> Ya zaten bu ikiyüzlülüğü çok yakında bile görebiliyoruz.
Evet.
Çünkü işte Suriyeli, Afgan ya da başka işte milletlerden, Doğu milletleri diyeyim, den gelen mülteciler Avrupa'da. Ya halkın zaten bu konudaki tepkisine yine birazdan değiniriz. Fakat mülteci olarak seçilenler de seçmece bir durum var. Yani kimin daha iyi olduğuna, kimin kaşı daha güzel gibi bir seçmece var bile denebilir neredeyse. Senin Edirne diye bahsettiğinde sanıyorum ki 2020 yılının Mart ayında gerçekleşen, yani Türkiye'nin bakın biz Suriyelileri göndeririz sınıra, Yunanistan sınırına dediği örnek herhalde. Ve o yani gerçekten devasa bir trajediydi.
Evet. Evet.
Peki biz bu ikiyüzlülüğü nerede görüyoruz bir yandan da? Mesela Ukraynalı mülteciler, yani göçmenler, henüz mülteci statüsüne sahip değiller tabii, sığınmacılar diyelim. Güzel karşılandılar ve bence bu güzel bir şey tabii ki. Çünkü insan olmak bunu gerektiriyor. Yani bu insanlar keyfi bir şekilde kaçmıyorlar, ölebilirler, bütün sevdiklerini kaybediyorlar ve dediğim gibi çok güzel karşılanıyorlar. Buyurun tren biletiniz ve hani istediğiniz yere gidebilirsiniz, işte sevdiklerinizle buluşabilirsiniz. Ama durum bir Afgan mülteci olduğunda ya da Suriyeli mülteci olduğunda zaten insani bir şekilde seyahat etme gibi bir durum zaten. Yani bunu Flee'de de aslında yine çok güzel anlatıyor ve çok etkileyici. Bir konteynerin içinde seyahat edebiliyorsun mesela ya da yani batma olasılığı çok yüksek bir botta seyahat edebiliyorsun ve bu bence burada bunu deneyimlemeyen insanların empati kurması gereken bir şey. Bu korkunç bir şey. Yani ne kadar süreceğini bilmiyorsun, nereye varacağını bilmiyorsun ve bir konteynerin içinde kapalı bir şekilde kendini gizleyerek seyahat etmek zorundasın. Ya da gecenin karanlığında bir botta tanımadığın 30-40-100 kişiyle birlikte denizi geçmen gerekebilir ve bu tehlikeli. Tamamen yıpratıcı ve korkunç bir şey. Ben başladığım noktaya geri dönmek istiyorum. Bu ikiyüzlülüğü nerede görüyoruz? Seçmece, dediğim gibi seçmece bir şekilde sen gelebilirsin, sen gelemezsin gibi bir durum var. Yani Ukraynalılar çok daha güzel karşılandığı halde ki burada farklı olan ne ki? Yani Ukrayna'da başka bir ülkeyle savaşıyor olması mı? Suriye'de iç savaşın olması, yani fark eden aslında bu mu? Ya da fark eden bu insanların milliyeti mi?
Aa, hayır Sibel. Bulgaristan Başbakanı çok güzel bir şekilde anlattı bunun sebebini. Hatırlarsın. Bunlar alıştığımız mültecilerden değil. Bunlar bizden. Bunlar Avrupalı insanlar. Bunlar zekiler, eğitimliler. Bu cümleler zaten çok iyi bir şekilde açıklıyor sebebini. Çünkü alıştığımız mülteciler değil.
Alıştığımız mülteciler.
Evet.
<laughs>
Yani zaten yaklaşım bu. Hani bu yüzden bu kadar güzel karşılandılar. Ki karşılanmalılar da. Çünkü çok sıkıntılı süreçler geçiriyorlar ki burada hani savaş veya barış ortamının politik durumunu ikisini de övmeyeceğim.
Kesinlikle.
Çünkü barış ortamı da savaş ortamı kadar tehlikeli insanlar için. Bunun tehlikeleri de sistemin kendisinde barınıyor ama savaş ortamı özellikle halk için büyük sorunlar doğuruyor. Sivil halk evlerinden oluyorlar, Ailelerinden oluyorlar, can güvenlikleri yok, çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Buça'da olanları gördük. Yani kimse
Buça'da olanlar ve bir şehir daha, o şehrin adını şu an hatırlayamıyorum. Sanırım hatta Zelenski açıklamıştı. Oranın daha da fena olduğu. Yani çok fazla video dolaşıyor. İnsanlar yerde yatıyorlar ve ölüler. Ve yer, yani insan dolu. Bu korkunç bir şey. Ölmek zaten en kötüsü. Bir de orada bulunmak halini düşün. Şuraya geleceğim aslında bunu diyerek. Şöyle bir algı da var ve bu algı çok fazla var. Savaşsınlar algısı. Savaşmayı ne zannediyoruz? Bilgisayar oyunlarından mı görüyoruz bu savaşmayı ve kolay zannediyoruz?
Edirne'de Afgan bir mülteciyle yapılan bir röportajda tam olarak bundan bahsediyordu. İnsanlar bize kızıyorlar, bağırıyorlar. Neden ülkenize dönüp savaşmıyorsunuz diye. Şöyle bir karşılık veriyor. Yani o kadar basitçe ulaşılabilir bir mantık ki ben kardeşimin karşısında nasıl savaşayım? 50 senedir savaş var bu ülkede. Afganistan savaş ülkesi ve ne zamana kadar savaşabilirim? Benim dedem savaştı, babam savaştı, amcam savaştı, kardeşim savaştı. Artık yeter. Yani psikolojimiz bozuldu. Artık savaş istemiyorum, artık huzur istiyorum. Bu kadar aslında hepimizin istediği şeyler ama burada kendin üzerinden değerlendirmeyince sanırım rahat bir şekilde ülkene dön o zaman savaş, evine git o zaman, zaten savaş da bitti. Bunlar Suriyeliler için daha çok şu anda söylenen şeyler. Ama ortada büyük bir sorun var ve savaşmaya gideceğin yerde kiminle savaşacaksın ki, hangi tarafta savaşacaksın? Yani Afganistan şu anda çok büyük sıkıntılar içinde. Mesela bir tane genç bir çocuk vardı 15 yaşlarında. O Taliban'ın gelip evleri bastığından ve 14-15 yaşlarındaki çocukları zorla kaçırıp ellerine silahlar verdiğinden bahsediyordu. Bu konuşmanın devamında diyordu ki biz zaten ölüyoruz orada. Her yeri aldılar zaten. Herkese böyle yapıyorlar. O yüzden ben de kaçmak zorunda kaldım. Biz zaten ölüyoruz orada ya. Bunu 15 yaşında bir çocuğun söylemesi o kadar üzücü ki. Veya 5-6 yaşlarında yine bir çocukla yapılan röportajda orada vicdanı olan insanlar yaşayamaz.
Yani evet.
Zalimler anca yaşayabilir. Biz bu insanları buraya biz herhangi bir insanı buraya göndermeye çalışıyoruz. Geri göndermeye. Bunun ne kadar korkunç olduğunu insanların fark edememesi beni gerçekten üzüyordu artık.
Ben sanırım sadece öfkeleniyorum. Yani benim duyduğum tek şey öfke bu noktada. Sanki şöyle de bir izlenim de var. Bu insan zaten savaşmıyor kendi ülkesinde ve kaçıyor. Yani aşağı bir insan bu yüzden. Sanki savaşmak zorundaymış gibi ve dediğin gibi özellikle iç savaş olan ülkelerde belki başka bir ülkeyle olan savaşta bir vatandaşlık hissinden belki bahsedebiliriz ama iç savaş olan bir ülkede hangi taraftasın? Ne için savaşıyorsun? Sonunda ne olmasını bekliyorsun? Ben niye öleyim ki böyle bir savaşta? Ki dediğin gibi Afganistan'da 5 yıldır, 10 yıldır değil, 50 yıldır savaş var. Bir yere de varmıyor belli ki. Ve insanlar neden ölsün ki bir hiç için baktığında?
50 yıldır çözüme ulaşamamış.
Büyük ülkelerin oyuncağı durumunda Edinburgh Üniversitesi profesörlerinden Carol Hillenbrand'ın bir kitabı var, İslam A New Historical Introduction diye. Bu kitabında açıkça Amerika Birleşik Devletleri'nin Sovyetlere karşı mücahitlere destek verdiğinden bahsediyor, verileri ortaya koyarak. Ya biz zaten bunların bir noktada farkındayız. Yani çok fazla referansta da bulunmama sanırım gerek yok. Zaten fotoğraflar falan da var dönemin başkanıyla bu mücahitlerin bir arada çekildiği. Ve hani ondan sonrasında ne görüyoruz? Sonrasında bunlara karşı ABD bir de oraya konuşlandığını da görüyoruz. Bu ülke zaten diğer ülkelerin, politikanın oyuncağı haline gelmiş bir şekilde. Sivil halk ya kaçırılıyor, ya öldürülüyor, ya işte rehin alınıyor, para isteniyor. Ya korkunç bir haldeler. Kadınların durumu zaten korkunç. Bir de şey söylemi de var. Madem kadınlar çok kötü bir durumda yaşamak zorunda kalıyorlar, o zaman kadınlar niye kaçmıyor da bu kadar erkek Afgan Türkiye'ye girmeye çalışıyor söylemi. Bu da benim anladığım kadarıyla bu yolların ne kadar zorlu olduğunun farkında olunmamasıyla ilgili. Tabii ki bunu yani cinsiyet ayrımı yapmadan hiç kimsenin aslında göze almaması gereken yollar. Çünkü kadınlar için de zor olduğu kadar erkekler için de zor. Ancak farklı zorlukları da var. Kadınlar bu yollarda tecavüze uğruyorlar. Tüm eşyaları çalınıyor kadınların da erkeklerin de. Çünkü dağlardan geçiyorsunuz. Günde en az 10 saat yol yürüyorsunuz. 45-50 günlük bir süreç ve bu dağlarda hırsızlar, yan kesiciler, başka kaçakçılar veya işte kendi kaçakçılarınız ki bunların da zaten $1000 gibi bir para ödendiği söyleniyor geçen seneki bazı röportajlardan. Bu yolculukta bunları göze almak gerekiyor öncelikle. Ve ondan sonrasında bir de polisle karşı karşıya kalma durumunuz var. Polis ne yapıyor? İran ve Pakistan üzerinden geçerken bir de polise yakalandınız mı? Ya polise rüşvet vermeniz gerekiyor ya da dayak yiyorsunuz. Ya da eğer kadınsanız onlar farklı şekillerde bunu almayı kendi zihinlerinde planlıyorlar. Yani bu yol korkunç bir yol ve bu yolda insanlar ölüyorlar. Çünkü dayanılabilecek bir yol değil, dayanılabilecek koşullarda yaşamıyorsun, açsın, korkunç yerlerde uyumak zorunda kalıyorsun. Hiçbir insan bunu yaşamamalı.
Evet, senin de bahsettiğin gibi göçmenlerin aşmak durumunda olduğu yol pek çok zorluklarla dolu ve tehlikeli de bir yol. Biz daha çok çıkış ülkesi, yani göçmenlerin, mültecilerin çıktığı ülke ve sonuç olarak vardığı ülke üzerinden hep değerlendiriyoruz bir şeyleri. Ülkesindeki savaş, ülkesindeki durum ya da geldiği ülkenin ekonomisi, toplumu vesaire bu gibi konulara değiniyoruz hep. Ama aslında orada geçen yol da bir göçmen üzerinde, bir mülteci üzerindeki en travmatik anılardan birini oluşturuyor. Çünkü senin de dediğin gibi yani o Aşmak durumunda olduğu yollar, karşılarına çıkan insanlar, istismar, bunlar hepsi travmatik şeyler baktığında. Şimdi saatime de bakıyorum bir yandan çünkü kısa tutalım diye de konuşmuştuk daha öncesinde ve yarım saate yaklaştığımızı fark ettim. O yüzden bu bölümü şimdilik bir ara verip haftaya tekrar bunun üzerine konuşmaya devam edebiliriz diye düşünüyorum. Senin de söylemek istediğin son bir şey varsa onu da söyle ve sonra da kapatalım.
Bence de hani burada en azından bugünlük bırakabiliriz. Haftaya devam ederiz buradan. O zaman son olarak yol dedik. Afganistanbul diye bir belgesel var. Ulaş Tosun'un 2018 yılında çektiği. Orada Türkiye'de kayıtsız bir göçmen olarak bulunan Afgan bir, hadi biz mülteci diyelim, bir mültecinin bu yolculukta çektiği sıkıntıları anlattığı bir kısım vardı ve bunu okuyup bu şekilde bitirebiliriz diye de düşünüyorum.
Evet, güzel olur bence de bu şekilde bitirmek.
Tamam, o zaman okuyorum. Evden ayrılırken birkaç kıyafetimi torbaya koyup çantama attım. Yollarda ıslanacaklarını duymuştum ama yaşadıklarımın yanında bu dert bile değilmiş. Yola koyuldum. Bir araçla önce Kabil'e, oradan otobüsle Kandahar'a ulaştım. Kamyonetle Afganistan-Pakistan sınırındaki Balaçistan'a geldim ve aracıyla buluştum. Diğer yolcular gelmişti, 6 kişi olduk. Yaklaşık 8 saat yürüdük ve ormanda uyuduk. Yemek ve su yoktu, sadece Allah vardı. Pakistan-İran sınırında belirlenmiş bir yere gittik. Dağlarda 9 saat yürüdük. Düzlük alana indik. Orada kamyonete binip geceyi geçirmek için eski bir eve gittik. Oradan Tahran'a geçtik. Tahran'dan bir araçla Türkiye'ye geçmek üzere yola çıktık. Türkiye sınırına küçük bir akarsunun kenarına geldik. Gece sudan yürüyerek Türkiye topraklarına girdik. Oradan arabayla Van'a gittik. Van'dan otobüsle buraya ulaştık. İstanbul'a gelince aracı bize, "Şimdi gidebilirsiniz, artık sizden sorumlu değilim," dedi.